Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda e, size ufak, yani kullanışlı, hem torpido üzerinde hem kabine hem isterseniz panzota takabileceğiniz, e, aracın orijinal tweeter yerlerine e, uyarsa oraya bile uygulayabileceğiniz şöyle ufak bir tweeter var arkadaşlar. Şöyle şeyi de var, haznesi de mevcut. E, sesi gayet başarılı. Üst frekanslarda olsun, alt frekanslarda olsun gayet güzel. Markası Grow Glady. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İsterseniz böyle de kullanabiliyorsunuz. Aracın orijinal yerine oluyorsa hem şık duruyor hem de ses kalitesi olarak gayet güzel. Fiyat performans olarak da iyi. Çünkü e, bu tweeter'lar S P L tweeter'lara göre belki boyutsal olarak pahalı gelebilir insanlara ama bunların ses kalitesiyle S P L tweeter'ların arasında çok büyük fark var. Ee, Instagram'a da e, video atacağım. Onunla ilgili de e, farklı şarkılarla, bunlarla belki pek anlayamayabiliriz ama bunlarda çünkü çok orta ses yok. Orta seslerde çok daha başarılı, e, yani biraz daha altlara inebilen bir tweeter. Bunu da Bursa'da bir arkadaşımız sağ olsun önermişti bir dene diye. Gayet de güzel. Amfimiz D class olmasına rağmen gayet iyi çalıyor yani. Yani şu S P L midrange ile bile uyumlu Helal diyor. O diğer videomda diğer videomda görebilirsiniz onun da şeyini, ne kadar tizli çaldığını. Onun yanında bile gayet güzel çalıyor.
Sahibinden.
Şöyle farklı şarkıda da dinleti yapayım.
Yani ses kalitesi olarak gayet başarılı. Ee, dediğim gibi Instagram'a da farklı videolar atacağım. Ee, detaylı e, orta ses olan, yani normal şarkılarda da atacağım. Çünkü bunlar da çok hani şey olarak anlamayabiliriz. Ee, hatta şöyle bir tane daha açayım.
This just in.
Evet, gayet güzel. Ee, yani fiyat performans olarak bence başarılı. Hani böyle e, altına güzel bir mid bass'la e, iyi eşlik edebilecek bir cihaz. Dediğim gibi Instagram'a da farklı videolar atacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.